Tebrik ederim vallahi. Bravo.
Eksik olma canım.
Düşünüyordum da acaba sen nasıl kazandın o yarışı?
Sen düşüne dur ya, böyle 3-5 seneye anca anlarsın.
Belki doping yaptın. Ne belli.
Hı hı. Tabii canım, böyle avuç avuç yuttum hatta. Ne diyorsun sen ya ha?
O zaman
O zaman sen çok düşünme, ben sana anlatayım. Koşarken seni düşündüm.
beni mi?
Hı hı. Seni kovaladığımı düşündüm. Finişe yaklaşırken de seni bir güzel patakladığımı düşündüm. Sonra bir bakmışım kazanmışım.
Sen beni hayatta yakalayamazsın.
Yok ya.
Zilin sesini duydunuz değil mi? Arkadaşımız kaşınıyor. İlla yenilmek istiyor. Rezil olmak istiyor.
Sen onu rüyanda görürsün.
Bence görmeyeceğim rüyamda. Çünkü birazdan bütün okul görecek.
Ya daha fazla herkese rezil olmasan mı acaba ha?
Var mısın yok musun?
Varım.
Ve varım diyor.
O zaman şöyle yapalım. Bir de iddia koyalım ortaya.
Hadi.
Eğer kazanırsam bütün okulun önünde dizlerin üstüne çökeceksin ve benden özür dileyeceksin.
Hı. Görüyorum ve arttırıyorum. Kaybedersen pılını pırtını toparlayıp bu okuldan kaybolacaksın. Tamam.
Anlaştık. Hadi bakalım.
Buyurun.